Yap. Böyle bir parkur yok arkadaşlar. Burası inanılmaz. Şu anda akut makut her şeyi çağırdık.
Geçti Barış abi şuradan beni direkt çekecek. Şurada. Burası da şeyin kalmadı.
Hadi arkadaşlar. Elimi yaprağa siliyorum. Yaprakta çamur var ya. Ta oralara çamur sıçramış yani. Hesabını yap.
Aslında Mert'in mekiği de şuraya alır.
Evet, Akut gel, İstanbul İtfaiyesi geldi.
Ona değil abi, ona değil. Şuna.
Kurtardı. Bu videonun başlığı.
Abi ben oraya bastım. Kaldı ayakta.
Bir arkadakini bir.
Çek abi. Şey diyorum ya.
Bu neye benziyor? Çek. Şimdi baba bak. Hafif gaz niye vermiyorsun?
Makine geri gidecek abi.
Yok. Aç abi. Dur.
Kontağı mı?
Açtı mı kontağı? Tam açmadım galiba. Niye çalışmıyor? Abi ne uğraşıyor?
Ben sana dedim biz oradayken geri geri çıkacaktık.
Topla. Abi ben buradan tıkır tıkır çıktım ya.
Tamam abi burası çok iyi tamam. Ben sana orada dedim.
Ben nasıl çıktım?
Abi o çıktı önceden. Şu yana gelsene sorun yok ki.
Abi bugün Polarisçilerin günü ya.
Şuna düşünce çok yanlış. Abi çünkü Polarisler giriyor.
Abi
Beş evet. Bizde bypass yok abi.
Dur.
Polarisçilerde var. Şu, şu deyince duruyor mu?
Abi
Çok iyi.
Evet abi.
aslında ne kadar güzel.
Sen çeksen onu oradan. Olmaz.
Manyak ya.
Biz de gelmeyecek oraya denk gelecek diye uğraşamam.
Tamam.
Sen çek abi, sen daha kuru zemindesin.
Abi sen şurada tam çapraza geç, sen de beni oraya çıkart, ben oradan çıkayım. Hiç buradan uğraşmıyorum.
Öyle dedim ben de sana zaten. Yalnız buna yağ dolmuyor değil mi?
Tamam.
Kim diyordu Fatih abi kirlenmiyor hiç diye?
Ben.
Ya öyle diyor sen Lan fark etmez.
Ben ben.
Sen kendin yerden tutsunlar.
Ya. Erkan inecek. Geldi mi? Arkana geldi mi düşecek zaten.
Abi yerden tutun direkt. Yerden.
Yerden tutun, yerden.
Tamam sen abi birinci sal. Sal Hüseyin kapağını açıp seni bir tane daha hızlı hareket ederiz.
Ver bir
Ben kaparım onu kapağını.
Tamam, kalınlığını al. Kapat iyice, dur.
Kapağı kapıyorum.
Şeyi kapat.
Sen yine üstü çık başkan. Ben de abi bunun için yapıyoruz bu işi ya.
Evet, Barış abi çekiyor.
Dur dur dur. Güzel.
Dur Erkan. Dur abi.
Üstüne binmene gerek yok. Gidondan.
Kaç geldi. Bak bak kafana Allah.
Ona baktım. Dodik.
Abi.
O kaskı daha demin söyledim abi.
Sen çıksana oraya.
Mustafa abi bu benim Dodik olabilir mi ya?
Bilmiyorum ki. Ben buraya gelirken vardı ya.
Yok yok ben de. Gaza dokunmayın ha yanlış.
Yok yok.
Sinan abi sen öbür tarafa geçebiliyor musun? Şuradan şuradan arkadan.
Hiç gerek de yok abi. Abi hafif hafif gazı verip devam edin. Devrilmeyecek. Çıkıyor arkası.
Abi dur.
Abi devam. Ver
Ver abi hafif hafif gaz versen Fatih abi.
İttirin abi ittirin.
Dur dur.
Yapıyor yapıyor.
Yok şey teker.
Gel.
Dur Mustafa abi vermesin onu bilemez.
Abi bana bıraksana gazı.
Ver.
Abi. Tamam çok hafif çok hafif. Çok hafif dokunacağım. Sadece destek.
Evet hadi. Hadi kurtarın. Kurtarın makineyi. Tamam. Dur dur.
Ayağını çıkar
Al oradan. Komple motor.
Ayağını çek abi. Ayağını çek.
Tamam. Çek abi. Dur dur. Ayağını dur. Bekle bekle tamam.
Evet tamam düşüyoruz. Tamam çok güzel çok güzel.
Tamam.
Çok güzel.
Barış abi şimdi geri geri çekeceğim.
Sarıyor musun? Var mı burada?
Hiçbir şey yok. Dur bekle.
Resim kendisi tam kameraman oldu kendisi.
Oğlum bu ne lan?
Abi var ya.
Ayaklara bak ayaklara.
Video efsane eğlenceli olacak.
Ne yapacağız?
Sırf on dakika.
Abi.
Abi size eğlence işte, ne yapayım ya?
Abi geç. Abi nereye halatı vurdu?
Abi o Mert değil. Mert'inki burada.
Abi.
Abi ben de Bir saat daha buradayız.
Ver
Abi zaten bu kadar çeksen yetiyor. Biraz daha git geri. Dur.
O kadar çekse yetmez. Abi böyle bir çamur yok ya. Böyle bir çamur yok yani.
Çek.
Tamam.
Bundan sonra buyurun oğlum. Ben ne kadar kalacağım?
Sen de uğraş.
Hayatta çıkarsan benimle de uğraşacaksınız.
Ama sen
Hedefim belli.
Şuradan bir makineye bakmam lazım ya.
Sadece şu benim vinci.
Evet toplama ben seni aldım. Ya şu kaskımı aldım on bir bin lira ya.
Mert! Mert! Teşekkürler.
Oo.
Gel Mert dur.
Arkadaşlar böyle bir çamur yok. Böyle bir parkur yok. Felaket. Evet. Oruçoğlu parkurları. Arkadaşlar buralar inanılmaz.
Abi geri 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 giderek de çekebilir.
Şuraya bir bakın.
Aynen buradan çıkacağım.
Yani böyle bir çamur yok. Biz yürüyerek geçemiyoruz.
Git abi geri geri git git.
İşte görüyorsunuz. İşte görüyorsunuz Polaris, C F. Vinç bozuk.
Aynı taktiği şuna, şuna bağlayayım buradan kendini attı.
Başımıza gelmeyen kalmadı abi.
Ne yapıyoruz Barış abi? Tamam.
Göllü parkur sanıyorduk ama abi Oruçoğlu, yani şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Şuraya bir bakın. A T V yürümüyor, insan yürüyemiyor.
He?
Ya
Ben şu anda hocam onu diyor. Ben çok fazla ben. Bak sağını görmüyorum ben ya. Her şey sen ben de buraya seni çeksem.
Sen daha gelmene gerek yok.
Oradan gerek yok. Tamam. Tamam abi. Haline bak. Bana olanı.
Hadi bakalım yavrum. Ağır demir.
Bugün yürümeyecek. Erkan, Erkan. Kaz abi indir orayı çamuru. Aynen öyle, aynen olmuş.
<laughs>
Aynen öyle, aynen öyle. Kaz baba, kaz biraz gerisinde kaz. Biraz gerisinde bir kaptırırsan orayı yukarı işin biter.
Ben gel sen buraya Kayra.
Çıkmaz oradan. Oradan bize nasıl geliyor amına koyayım? Çapraza çamur atıyor adam ya.
Evet.
Yüzde yüz çapraz geliyor.
Bana geliyor bir de, farkında mısın?
He?
Hepsi bana geliyor yine, farkında mısın?
Ha?
Ya sana da geliyor da. Hani hep beni vuruyor yani. Ben de ama bu herifin motoru da bana hırsız yapıyor.
Abi çapraza nasıl atıyor ya?
<laughs>
Çekiyor mu? <laughs> Vinç var vinç. İp var ip.
Erkan biraz ileri alsana, çok az. Bir ileri alsana. Şu ağaca bağlasaydın önce bu çiftçiyi, sonra bunu alıyor.
Ortalık karıştı.
Erkan. Biraz daha Erkan, biraz daha git abi.
Hüseyin şunu bir iki ağacına bağlasana. Allah aşkına seni de çıkaralım.
Abi önden asılacak gidecek zaten.
Kayış koktu amına koyayım.
Ağacın şu karşındakine abi. Tam şu karşındakine.
Yok Sinan abi sen çal. Mustafa abi geri geri gel. Bakma ya. Mustafa abi ip var ya.
Anasını abi abi canını alıyorsun motorun. Yeter bu kadar zorlamak ne gereği var ya?
Hangisi?
Abi buradan çıkartmaz. Ya bu hamle yapsan gitsin. Gel oğlum yanıma. Ama bu buradan gitmez. Bir hamle daha lazım. Bence uzağa bağlayın.
Erkan, şunu karşıya bağlar mısın? Ha?
Tam reisliyiz.
Motordan çıkan dumanı var ya, haddi hesabı yoktu ya. Bir istesin iki dakika.
Bir de orada bak kütük var.
Karşıdan biri gelecek, vinç diyecek abi.
Oh.
Buradan Barış abi çekecek, tekrar kalacak.
İneyim mi ben? Yapıyor muyum acaba? Lastik silme oldu.
Abi oradan gene kalacak.
Geri gel Mustafa abi.
Merdo biraz daha
Tamam bir anda git.
salmıyor mu?
Abi abi şöyle mi öyle ya?
Salanmış.
Mustafa abi. Mustafa abi. Bak öyle değil. Durduğu yerde dur. Vurdurma yapacağız.
Şey, abi bunu ileri ittirelim.
Bas. Bas abi.
Bassana şuna Mert. Bas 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 bas, halas kurtarırız buradan.
Dur tamam dur.
Ben Erkan'ı şunu bağlıyorum.
Merdo.
Açılıyor buradan.
Sıkıştı çünkü.
Out'a bas bakalım bir çek çek. Yok şimdi ben onu Sinan abinin vincine bağlayacağım. Sinan abi çektikçe onun koltuğunu alacak.
Dur bir saniye şeyini alalım bence.
Abi bunu takacağız. Orada vinci sarıldı, bunun iki koltuğunu alacak.
Çekmiyor ki.
Şuradan vuracağız dur. Vinci buraya vuracağız. Vinç çalışmıyor.
Abi vinç sıkıştı. Abi yine aynısını yapmamız lazım. Çekeceğiz vinci.
Yani içeride boşa dönüyor, ben görüyorum.
Seni geri alalım ne olur, niye geri?
Al. Abi şu vince bir asılın da düzeltelim ya. Kanka sen bir geçsene.
Arkaya gel. Şunun pencesini sana takalım. Hüseyin en mantıklısı o. Vurduracak ya o bir de. Bütün boşluğunu alır.
He çeker şey yapma.
Öne deneyelim sürekli kuvvetli ama.
Tamam o. Olsun bir anda gidiyorum.
Kanaldan çıksa daha iyi olacak. Altı oldu.
Gel bir daha. Oldu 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 gel bir daha. Kimseye bir şey olmasın. Ağırlık var ya, ortadaki göbek ağırlık yapmış. İlk korkuyor.
O
Abi ona koparacak göt var mı ondan?
Gel abi. Düzeldi mi?
Ha?
Düzeldi mi? Gelsene bir düzeldi mi?
İçeri sar.
İyi geri alalım.
Tamam. Tamam.
Dur bir kere daha.
Son. Evet, bir, iki.
O ne oldu? Onda ne var?
Bu ne?
Abi yok.
Boru herhalde, su borusu.
Halatı verin.
Halatı versene Hüseyin. Hüseyin. Arkandaki halatı ver.
Ama Mert de aynı açıdan mı çekecek?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen burada motorun şeyin kafasını kaldırabilsen hiç çözülüyor.
Böyle bir parkur yok arkadaşlar. Burası inanılmaz. Şu anda akut makut her şeyi çağırdık.
Kesme Barış abi şuradan beni direkt çekecek. Şuradan. Burası da şeyin kalmıyor.
Hadi arkadaşlar.
Bir saniye, bir dakika ben sana
Elimi yaprağa siliyorum. Yaprakta çamur var ya. Ta oralara çamur sıçramış yani. Hesabını yap.
Aynı abi.
Neyi?
Aslında Mert'in geçeceği şuraya alır.
Fatih abi. Bak şimdi yine bir bak arkaya. Arkası çok daha alçak.
Sen ne diyorsun?
Geri geri alacak direkt. Direkt alacak.
Tamam.
Tamam bağla Erkan beni şuraya. Bağla abi bağla.
Dur dur, aynaya takıl, aynaya.
Bir dakika.
Evet, Akut gel, İstanbul İtfaiyesi geldi.
Ona değil abi, ona değil. Şuna.
Kurtardı. Bu videonun başlığı.
Halat var, halat olacağım.
Yok yok, yatıracak Mert.
Az daha ileri gitsene. Şey, az ileri gelsene. Halatı olsun.
Böyle ben ben
Mert.
Ben dedim ama siz beni dinlemediniz.
Direksiyonu kıracak. Öyle seni benimki gibi yapacak.
Hiç uğraş. Hiç uğraşmayacağım burada.
Abi ben sadece kafayı yükselteceğim.
Abi ben oraya bastım. Kaldı ayakta. <laughs>
Bir arkadakini bir.
Bana bak ben. Abi denesene. Şu an buradan çok rahat çıkacaksın biliyor musun? Hiç uğraşmayacağım. Ya. Bir de boşuna uğraşıyorsun.
Tamam dur abi. Tamam oğlum.
Fazla verme, kendisi kaldır.
Versene bu tarafa.
Şu halatı bana verin abi. Çek çek çek. Abi bir dakika dur. Bir de ben bir fikir vereyim.
Abi adam
Sal biraz, Mert sal biraz. Çek kendini.
Arka var.
Abi sen kendini bir çeksene bir.
Şunu boşaltsana abi.
Ben çıktım çok çok.
Evet.
Ya. Şu aşağı bağlayacağım. Sana. Abi ben zaten Fatih abi bazı yeri bitirdim sana bağlı. Hadi kalmadı orada. Uzak abi.
Abi havası Abi havası versene bak.
Boşuna çok. Aşağısı eğim çok. Direkt ileride.
Sağ sağ.
İleride.
Fatih'in aynı şeyi yapıyorsun.
Nasıl aşkım? Yemin ediyorum bir saat. Tamam iyi, hadi görüşürüz.
Ya duruyor muyuz? Dur abi götürme.
Hüseyin çakı var mı?
Direkt arkadan alacağım.
Bıçak.
Çabuk.
Bıçak var çantada.
Yok.
Ya hangi çantada?
Benim çantada.
Erkan az daha gelsene. Abi buraya hiç girmeyecek. Şuradan alacaksın.
Tamam gel gel.
Buraya gel abi. Buranın haline bak. Burası yürümez. Çamura bir baksana böyle.
Abi aynı şeyi yapıyoruz lan işte.
Abi aynı mı? Şuna bak.
Benim de oldu ya öyle.
Normal mi abi? Buradan buradan mı çıkıyor?
Sen vinçini geri al. Geri sar. Şu takozunu alalım. Geri geri.
Dur dur dur.
Vinçi boşalt. Erkan buradan çıktı ya.
İşte şöyle yapayım mı? Şu ağaçtan dolayalım mı abi?
O lastik oradan çıkmaz.
Şu ağaçtan dolarsak çıkar abi.
Ama ben buraya hiç girmeyecektim. Buradan çıkmak daha zor.
Şu anda kendini çekiyorsun, öne çekiyorsun. Dur, dur. Vinçi içeriği sarıyorsun. İçeri sarmanın bir anlamı yok.
Daha tersi o zaman abi.
Geri mi gideceksin? Abi beynim karıştı.
Abi bak seninkiyle aynı duruma geldi.
Ne yapacağız?
Niye uğraşıyorsun?
Çekeceksin diyor adam.
Alsın arkadan.
Çekeceksin diyor.
Abi çekmesi mantıklı devrilecek. Çok rahat devrilecek.
Devrilecek diyor.
Ağaç kapıda saplandı. Gerginlikte gel bak. Aynı değil. Bu kadar da çamur var. Ben de hiç aynı değil.
Bak.
Ben seninkini gayet izledim yani. Abi sen yine de şuradan al.
Benimki daha beterdi.
Benimki daha beterdi.
Dur bir de biraz daha gitmeye çalışınca daha beter olacak yani.
Sen niye çıktın ki şimdi? Çamur yok. Sudan da mı çıkıyorsun ya?
<laughs>